Gabar ve Şırnak bu bölge biliyorsunuz terörle anılan bir bölgeydi. Yıllarca buralarda terör kol gezdi ve halkımıza huzur vermedi. Binlerce cana mal oldu. Ama bugün burada bu topraklarda, Şırnak'ta Cumhuriyet tarihinin en büyük karadaki keşfini yaptık iki bin yirmi bir yılında ve çok kısa bir süre içerisinde buradaki üretimi bugün itibariyle otuz bin varile çıkardık. Şırnak, Türkiye'nin en büyük petrol üreten ili haline gelecek. Ve iki bin yirmi dört yılı sonuna geldiğimizde, yani yüz bin varil üretim hedefine geldiğimizde de açık ara Türkiye'nin bir numaralı petrol şehri olacak. İnşallah Kato Dağı'nda, Cudi Dağı'nda artık rüzgar santralleri olacak. Dolayısıyla adeta bir enerji üssü haline gelmiş bir Şırnak'ı hedefliyoruz. Bunun en önemli projelerinden bir tanesi tabii Gabar'daki petrol. Bugün bu sahalarda otuz civarında kuyu açtık. yirmi üç kuyudan şu anda üretim yapıyoruz. Biz Türkiye'de ülkemizin ihtiyacı olan petrol ve doğalgazı nerede varsa onu bulmak için çalışmalarımıza ve gayretlerimize devam edeceğiz.